Deadlight'la kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Yepyeni bir bölümümüzle devam edelim dostlarım.
It hurts more and more to think about them.
Onları düşünmek canımı iyiden iyiye acıtıyor.
Ben died in the accident.
Ben kazada öldü.
Bloodstained fragments from the safe point.
Güvenli noktadan kan lekeleri parçalar yeni kanunun yalanı istila edilmişe benziyor.
The new law spy. It looks overrun.
Gölgeler durdurulamıyor.
Shadows can't be stopped.
Bir yabancının kimliği daha. Değil Salvo. Oo, makinalı tüfekler şeyler. Abi bayağı bir sağlam, demek ki burada bir çatışma geçmiş. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Ben de göremedim. Ah! Ah! Senin yapacağın işe. Güzel.
Adamda bayağı bir mermi varmış arkadaşlar. Aldık. Bir yarası. Gidelim bir tane daha alalım arkadaşlar. Mermi önemli çünkü.
The safe point is no more than a trap used to hunt the survivors.
Güvenli nokta hayatta kalanlara avlamak için kurulmuş bir tuzaktan başka bir şey değilmiş. Güzel.
The safe point is no more than a trap used to hunt the survivors.
İlla yani bir şeyler yıkılacak kafamıza. İlla sorunlar olacak yani kardeşim.
The safe point is no more than a trap used to hunt the survivors.
Yapacak bir şey var mı arkadaşlar? Yok bence, mecbur uğraşacağız artık.
The safe point is no more than a trap used to hunt the survivors. The safe point is no more than a trap. The safe point is no more than a trap used to hunt the survivors.
Acaba yavaş yavaş mı yürüyeceğiz?
The safe point is no more than a trap used to hunt the survivors.
Hı. Halletmek bize düştü.
The safe point is no more than a trap used to hunt the survivors.
Yine bakacağız bodoslama ne yapabiliriz?
The safe point is no more than a trap used to hunt the survivors.
Oha, oha.
The safe point is no more than a trap used to hunt the survivors.
Çıksana oğlum. Allah Allah. <laughs> Sinirlenmiyorum arkadaşlar.
The safe point is no more than a trap used to hunt the survivors.
Sinirlenme sıfır. Tamam, çözdük gibi, çözdüm gibi, çözdüm gibi arkadaşlar.
The safe point is no more than a trap used to hunt the survivors. The safe point is no more than a trap used to hunt the survivors.
Panik yapmadan.
The safe point is no more than a trap used to hunt the survivors.
The safe point is no more than a trap used to hunt the survivors.
Senin ben yapacağın işe tüküreyim. Geri zekalı adam. İşte bu oyunun bu sıkıntısı beni deli ediyor arkadaşlar. Bir sağa geçiyor, bir sola geçiyor. Lan geri zekalı.
The safe point is no more than a trap used to hunt the survivors.
Zıplamaya basıyoruz ya. Zıplasana kardeşim ya. Allah Allah. Ya işte gördünüz arkadaşlar. Yani sadece bak A'ya basmıyorum. D'ye basıyorum. Sağ tarafa atlamaya basıyoruz. Adam itinayla sola geçip sağa geçiyor. İşte büyük ihtimal Xbox üzerine kurulu bir oyun olduğu için büyük ihtimal öyle tahmin ediyorum.
The safe point is no more than a trap used to hunt the survivors.
Oyunda şey var. Oyunda büyük ihtimal arkadaşlar kontrol sıkıntısı var. Optimizasyondan kaynaklı bir kontrol sıkıntısı var galiba arkadaşlar.
The safe point is no more than a trap used to hunt the survivors.
Onun için bir şey demek istemiyorum ama bitireceğiz arkadaşlar. Öyle böyle geçeceğim yani. Öyle böyle geçeceğim. Yani sıkıntı yok.
The safe point is no more than a trap used to hunt the survivors.
Evet dedim size. Öyle ya da böyle geçerim kardeş diye. Öyle ya da böyle geçeceğim yani burayı. Çık lan.
Öl la öl. Öl kardeş. Öldük öldük öldük. Ha, diye bir de üstümüze zıplıyor. Öldür öldür. Suda olmasa ne yapacağız abi ya? Hadi bakalım. Oo, bol bol geliyorlar ha. Gelsinler bakalım. Nasıl olsa mermimiz çok. Sıkıntı. Gel buraya bakalım. Kopuk seni. Peki vururum diye düşündüm de. Vuramıyormuşuz.
Kardeşim.
The radio broadcast.
Gidelim.
It's the trap the new law created, pulling in survivors from all over the city.
Hihi. Ya radyo yayını, yeni kanunun bir tuzağı. Şehirde hayatta neyse öldük.
The radio broadcast. It's the trap the new law created, pulling in survivors from all over the city.
Şehirde hayatta kalan herkesi bekliyorlar.
They take people, use them. They're more dangerous than the dead.
İnsanları alıyorlar, kullanıyorlar ölülerden.
The radio broadcast. It's the trap the new law created, pulling in survivors from all over the city. They take people, use them.
Ne kendimizi. Ya arkadaş çözemiyoruz ki yani, anlayamıyoruz ki, anlayarak.
Pulling in survivors.
Ya iyi de su, yani bu su ya yüzmeyi bilmiyoruz ya da suda bir sıkıntı var.
The radio broadcast. It's the trap the new law created, pulling in survivors from all over the city.
Şaka gibi.
The radio broadcast. It's the trap the new law created, pulling in survivors from all over the city.
Güzel.
They take people, use them.
Bak işte.
They're more dangerous than the dead.
Oradan tekrar oraya.
Yukarıya gideyim, o tarafta büyük ihtimal bir şeyler var onun için. Yoksa bizi oraya göndermez. Hıyar ağası. Ordunun güvenlik noktasının resmi tıpkı 1960'daki gibi. 1962'deki gibi Soğuk Savaş sırasında bütün bu silahlar artık kullanılmayanlar yolu çok rahat gösteriyor. Güzel. Oha. Oha yani. Oha yani. Ya arkadaş yani her yer dökülüyor arkadaş ya. Benim ben yapacağın işe tüküreyim. Sağlam düştük ama bu sefer. Çok sağlam düştük arkadaşlar. Hayır, hayır. İstediğimi yapamadım. Neden yapamadım? İşte bu. İşte bu. Özgürlük. Radar Kubbesi, Fort Lawton, 5 Temmuz 1986. Aman tanrım. Lydia. Kızım. Baba.
Evet. Burada sevlendi oyun arkadaşlar. Burada bitiriyorum. Diğer bölümde buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz diyeceğim de sevlendiğimi sevlenmediğini de anlamıyoruz ki oyunu. Güvenli noktadaki bilim insanlarının araştırmaları ile ilgili bir sağlık raporu. Tüm bu sonuç bulma çabaları başarısızlıkla sonuçlandı. Güzel. Bir yabancının kimliği daha. Günlüğün kayıp bir sayfadır daha.
It's too quiet. Something's not right. Have they found any survivors?
Looks like they found a young woman.
Burada bitireyim arkadaşlar bence. Diğer bölümde buradan devam edelim.
Redhead, you know.
Çünkü bayağı bir uzadı süremiz, baktım da. Burada bitiriyorum. Diğer bölümde buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı ve desteğinizi her zaman bekliyorum. Diğer bölümde görüşmek üzere. Beni takipte kalın.